Bilmiyordu çekmeyi.
Hocam öğretsene ya.
Dur video.
Çek, video çek, video.
Bari şu çiçeğin önünü düzgün.
Yok yok. Bak yaklaştırıyorum, zoom yapıyorum hepinize.
Zoom yapma. Genel al.
Musa hocam az bir saçtan kaldı be, kelin tam gözüksün.
Ben bu karede yer almak istiyorum.
Ya İlker hocam.
Evet. Ne yapayım hocam?
Çok kameraya çok yakışıyorsun ha.
Oldukça heyecanlandım. Nasıl hocam?
Kameraya çok yakışıyorsun.
Ayıp ettin hocam ya.
Fotojenik çocuk.
Hocam siz kameraya mı çekiyor? Ben de fotoğraf
Yok, kamera çek.
Videoya çekiyorsun ha şu an.
Böyle bekliyorum ha.
Evet konuş İbrahim hocam.
Dur bir de şu tarafı dön.
Ben de çektim.
Hocam çek.
Zeki Hanım baksana ya.
Okul müdürümüzü çek.
Ben okul.
Anons da yap orada. Okul müdürümüz Zeki Hanım.
Evet.
İbrahim hocam konuş.
Hocam ben konuşayım ya. Konuşa konuşa
Konuş konuş.
Yeni memurumuz Barış
dilimize tüy.
Bak düğün kasetinde konuşurlar seni baştan konuş.
Çelik.
Abi çok heyecanlı oluyor ya.
Hani anlat.
Konuşamıyorum. Dilim tutuldu.
Eğitim öğretim dönemini anlat. Nasıl geçti?
Valla bitti. Yarın karneler veriyoruz. Yarın cuma.
Evet.
Eşimiz.
Bir öğrencime bir verdim.
Evet.
Çok üzgünüm. İkiyi ben telafi edeceğim. Size söz veriyorum.
Evet.
Şimdi izleyindir.com'a gönder.
Tamam.